Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kolay gelsin tekrar.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
<laughs> Burası neresi bir izleyicilerimiz için? Tam
Burası Çöplü Mahallesi, Kunduzhan Caddesi, Çorum Merkez, Kale Ticaret.
Kale Ticaret, çapa makinesi ve tarım aletleri
Evet. Tarım aletleri üzerine evet çalışıyoruz.
çalışma yapıyoruz. Sadece elektronik kısmı var yoksa çapa yok.
Motorlu grup var bizde. Yani tarım aletleri derken zirai alet kısmı değil, motorlu grup kısmı var bizde.
Motorlu grup var. Hem bayiliğiniz var mı? Bayiliğinizin olduğu.
Tabii ki 8 çapa makinesinde 8 firmada bayiliğimiz var.
Hı
Birkaç işte ilaçlama makinesi grubunda, su motoru grubunda hepsinde bayiliklerimiz mevcut.
hı.
Yağmurlama, damlama, sulama.
Evet. Şu çapa motorlar hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Evet.
Hangi gruplar vardı sizde? Kaan Basmacıoğlu grup var herhalde.
Basmacıoğlu var, Bolat var, Bartek var, Fırtına var, Yaman var, Rüya var, Antrak var.
Hı hı. Hı. Antrak var.
Evet. Onun haricinde Taral var.
Hı.
Bu grupları satıyoruz. Bu grupların bayiliğini yapıyoruz.
Evet. Herkesin önerdiği bu Honda Antrak grubu var.
Evet, şu makinamız.
Evet, efsane makine diyor herkes, çok memnun.
Evet. Evet, doğrudur. Çok güzel bir makinamız.
Hiç pek şikayetçi olan yok. Bunun özelliği ne?
Bu makinamız Honda motor. 6,5 beygir.
Hı,
Yerli üretim bir makinadır. 90 santim çapa grubu vardır bunun.
hı,
Yani herkesin kullandığı bir makine. 2+1, 2 ileri bir geri vitesli, tam şanzımanlı bir gruptur.
hı. Dizel, benzinlisi.
Hayır, benzinlidir.
Hı.
Evet, Honda'da dizel olmaz.
Hı.
O makinamız da aynısıdır.
Şunu karşıdakiler yağmur.
O makinamız Yağmur. O da çok tutulan, çok bilinen bir markadır.
Hı,
O da aynı şekilde 7 beygirlik, tam şanzımanlı, 3 ileri bir geri vitesli. O da şu da arkadaki de Yağmur'un 2 ileri bir geri modelidir.
hı, hı.
O da tam şanzımanlıdır. 7 beygir motoru vardır.
Hı. Şunu sorayım peki, önde tekerlek olması mı daha iyi yoksa böyle tek şöyle tekerlek olması mı daha iyi yoksa böyle tekerlek olması mı?
Şimdi o fark şöyle.
Hı.
Eğer römorkta veya bir yere götürmek için kullanacaksanız altında çapalar sökülüp tekerlekler takılırsa daha Güzel hareket ediyor.
Hı? Hı? Tekerlek. Hı.
Yani önde tekerleğin bir şeyi yok. Çapa yaparken zaten öndeki tekerleği havaya kaldırıyoruz.
Kaldırıyoruz, evet.
Ama bir yerden bir yere kısa mesafe götürmek için tekerleği tekrar indirip yani el arabası gibi alıp götürebiliyorsunuz.
Hı. Gibi götürülebiliyor.
Evet.
Bunun takıp sökmesi biraz daha eziyetli oluyor.
Biraz daha zor oluyor.
Hı.
Evet.
Hı. Jenaratör grubu var herhalde burada bir de. Şu.
Jeneratörlerimiz de var. Su motorlarımız var.
Bu
Onlar Yamaha'nın 3 parmak 6,5 beygirlik su motorudur.
su motoru.
30 metre yüksek, 30 metre irtifaya basar.
He.
Şunlar dizel kademeli pompalardır. Yüksek basınçlı pompalardır. Onlar 80 metre falan irtifaya basar.
Hı.
Şu Samsung'un yüksek basınçlı pompasıdır. 110 metre kot farkına tam dik mesafeye basar.
Basar. İyi.
Evet. 100 litrelik, 200 litrelik ilaçlama pompaları vardır.
He, şunlar.
Şunlar. Hayır, şunlar.
Şunlar pardon. He.
Evet.
Hmm.
Onlar 100 litre, 200 litre benzinli ilaçlama pompası.
Elle mi gezdiriliyor yoksa şey mi?
Bunlar el arabası gibi alıyorsunuz, götürüyorsunuz.
El arabası gibi.
Evet.
Tutup gezdiriyoruz.
Evet.
Şunlar, şu gördüklerimiz yine su.
O gördüğümüzde tarla sulamak için yağmurlama fıskiyesi çeviren uzun mesafelerde yaklaşık 20-25 tane, 30 tane yakın yağmurlama fıskiyesi çevirir.
Hmm. Hmm.
Dizel su motoru onlarda.
Dizel su motorları.
Evet. Şu Bolat firmasına ait, şöyle söyleyebilirim, Türkiye'de ilk bir çapa makinesidir.
Bir dakika.
4 yıl şanzıman garantisi vardır.
Bolat değil mi bunun markası?
Evet.
Evet, Bolat. Yerli üretim Mersin'de üretiliyor.
Hı.
Fabrikamız Mersin'de. Çok güzel bir makinedir.
Garanti yönünden falan sorun çıkarıyorlar mı? Şey hani.
Yok, herhangi bir sorun çıkmıyor. Çıkmadığı gibi çok da dönüşü olmayan bir makine.
Olmuş.
Yani dönüş derken arıza açısından servise çok dönüşü olmayan bir makine.
He. He.
Çok tavsiye ettiğimiz bir modeldir. Güzeldir.
Yani genelde bu ne diyelim firmalar pek ne diyelim garanti süresi içerisinde bozulan malzemeleri falan değiştirmek istemiyorlar genelde yaklaşım olarak.
Evet.
Firmanın yaklaşımı önemli aslında.
Ya şöyle, o yerli üretim, Çin malı, o makinenin o gruplara göre değişiyor.
Hı. He.
Öyle söyleyelim.
Ha, Çin malı olan grup var mı burada?
Şu an elimizde Çin malı yok.
Yok. Hı.
Evet, maalesef yok. Çünkü şöyle maalesef diyorum, artık Türkiye'ye gelmiyor.
Ha, gelmiyor.
Neredeyse gelmiyor diyebiliriz yani.
Rekabet edemiyor Türkiye'deki firmalarla muhtemelen.
Evet. Ya yerli üretim olduğu için devlet bunlarda %96'ya yakın fon koydu. Yani gelmesin, yerli üretime teşvik amaçlı.
Hı. Hı.
Ondan dolayı şu anda yok elimizde. Gelmiyor.
Şurada herhalde hızarlar var gördüğümüz kadarıyla.
Evet, onlar da hızar motorudur. Benzinli hızar motoru, testere, motorlu testere diye geçer.
Odun kesmek için kullanılıyor herhalde. Onun farklı türleri de var.
Onların çok modeli var. Değişik değişik modelleri çok.
Hı.
Şunlar hidrafor. Evlere su basmak için.
Su basmak için.
Evet.
Hı.
Onlar hidrafordur.
Şurada ilaçlama şeyi.
Bu da tarla ilaçlamak, çeltik ilaçlamasında kullanılan atomizer diye geçer ismi.
Hı. Sırta takılıyor değil mi?
O da sırta alır. Aynı zamanda gübre atar.
Hı.
Sıvı gübre mi atıyor?
Yani sıvı da atar, şey de atar, tane de atar. Her şekilde atar o.
Şu
Şunlar normal yüksek basınçlı ilaçlama pompalarıdır. Bunlar genelde cevizdir, kirazdır, meyve için, sebze için kullanılan ilaçlama makineleridir.
bu bildiğimiz şöyle elimizle şey yaptığımızın motorlusu.
Onların motorlusu. Biraz daha performansı yüksek.
Hı. İnsan yorulmuyor kolunu.
Kesinlikle evet. Şu da şarjlı olan modelidir.
Hı.
Bu da basma yerine şarjla çalışıyor. Yani şarj ediyorsunuz, telefonunuzu şarj eder gibi o şekilde ilaçlama yapıyor.
Hı. Hı. Verimli çalışıyor mu peki?
Çok güzel 7-8 metre, evet.
Yok, şarj tutuyor mu?
7-8 metre uzun yüksekliğe atıyor.
Hı.
Bir şarjıyla da yaklaşık 10 depoya yakında kendisinin 16 litrelik depoyla da 10 defa boşaltabiliyorsunuz.
Hı. Ha, boşaltılabiliyor. Çapa motoru alacak müşterilerimize tavsiyelerimiz nelerdir? Marka ismi söylemeyelim. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Ya marka olarak söylemeyelim de şöyle söyleyelim. Şanzımanlı çapa makinesi almasını öneririz.
Hı hı.
İşte kullandığı yere göre benzinli veya dizel, tabii ki onun kendi alanına göre değişir.
Hı hı.
İki ileri bir geri, en az iki ileri bir geri olmasını, işte bunlara dikkat ederlerse daha iyi olur.
Hı. Evet. Şey duymuştum ben ama ne diyelim, dik arazilerde daha hafif çapa motoru.
Hafif olan makine, evet, daha hafif olan, pratik olan makineleri tercih etmeleri gerekiyor.
Evet, düz arazilerde daha ağır makine kullanılabilirmiş.
Ya ağır makine şöyle ki vatandaşın yaşla alakalı biraz da, eğer gençse sizin gibi biraz daha ağırını kullanabilir.
Hı. Hı?
Ama yaş itibariyle biraz yaşı varsa o da hafif makine kullanmasını öneriyoruz.
Hı?
Çünkü biraz batar, gömülür, kalkmaz.
Hı? Hı.
O da insana biner, insan yüküne biner.
Evet,
O da biraz sıkıntı oluyor, evet.
yine müşteri hizmetleri olan bilinen markalar tercih edilirse daha iyi.
Tabii ki. Tabii ki her zaman, her zaman.
Peki iş genişliği diye bir kavram var da 90 mı oluyor genelde?
Tabii ki. Genelde 80, 85 ila 90-95 santim arasında değişir.
Hı? 110'a kadar çıkıyor.
110'a kadar çıkar, evet.
Hı?
Makinenin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre.
Hangisi yani 110 olması mı iyi yoksa?
Ya standartı 90'dır.
Hı.
90 olan daha makbuldür, öyle söyleyelim.
He, daha. 60'a kadar da düşüyor değil mi?
Tabii ki 60 santim, 70 santim modellerine göre, makinelerin modellerine göre düşüyor veya yükseliyor.
He, yükseliyor. Fide aralarına girmek için herhalde aparatlar sökülüp küçültülebiliyor, büyütülebiliyor.
Tabii, aynen. Sökülüp küçültülebiliyor, evet. Aynen.
Pulluk olarak kullanabileceğimiz model var mı? Hani pulluk çeker mi?
Karık pulluğunu çeker ama normal tekli pulluk kullanmak istiyorsanız makinenin ağırlığı hafif geldiğinden dolayı bir ağırlık takımı takılması gerekiyor.
Ha? He, ağırlık takacağız.
Evet.
Şeyler kullanılıyor mu peki? Hmm. Şu kepçelerin zincirli modelleri var ya, sürmek için bazen onu kullanıyorlar. Paletli kepçe. Paletli olan modeliniz var mı?
Küreyici mi diyorsun?
Yok.
Arkadan çapalı mı diyorsunuz?
Ha, arkadan çapalı paletli.
Tabii arkadan çapalı modelimiz de var.
Hı?
Ama bu bölgede çok satılmıyor.
Hı.
Genelde Amasya bölgesi tercih ediyor.
Hı.
Bu bölgede alttan çapalı modellerimiz daha çok gidiyor.
Peki işleriniz nasıl şimdi? Şey, onu soralım.
Mevsime hazırlık yapıyoruz.
Hazırlık.
İnşallah havaların ısınmasıyla artacağını düşünüyoruz şu an için.
Hı? Hı?
Peki şu anda son zamanlarda farklı iş kolundaki iş yerleri çapa motoru falan satıyor. İsim vermeyelim, şu bu demeyelim ama
<laughs> Evet.
Evet.
yani buna bakış açınız nedir?
Ya şimdi şöyle, tabii ki de satmasına bir şey diyemiyoruz ama sadece yanlış bilgilendirme yapıyorlar. Bizim şu anki duruma göre tabii ki çok müşterimiz geliyor, soruyor.
Hı?
İsim vermemekle beraber sizin gibi bize de. Şimdi broşürlerindeki yazan verilerin hiçbirinin geçerliliği, doğruluğu yok mesela.
Hı?
Örnek veriyorum. Yazmış orada.
Evet, ilk geldiğimizde biz de aynı şeyi sorduk. Yani bu
Evet.
Evet.
kadar kapasitesi var, bu kadar işte ölçüsü var, bu kadar işte
Fiyat farkı.
Evet.
hacmi var. Doğru mu diye ilk geldik size sorduk mesela.
Evet.
Siz de
Kesinlikle yani maalesef oradaki verilen fiyata göre kıyasladığımız zaman biz onun 3 katı fiyatındaki makina oradaki yazan verileri vermiyor. Onun için yani bu konularda sıkıntı var, onu söyleyebilirim.
Hı? Hı?
Ha, fiyat konusunda bir şey söyleyemem.
sadece yanlış bilgilendirme. Evet.
Evet.
Yani fiyat herkesin, her firmanın kendisine ait bir şeydir.
Ait.
Bir şey diyemeyiz. Tabii ki herkes kendi kolundaki, kendi serviste yapacağı ürünü satmış olsa daha da güzel olacak.
Hı? Evet.
Maalesef servislidir. Herhangi bir şeyinde, montajında, hiçbir şeyinde yardım maalesef yok.
Yok. Yok.
Bizim kendi servisimiz var, kendi bünyemizde adam makinesini alıyor, bizim servisimize getiriyor kurdurmaya. Tabii ki ücretiyle kurduruyor.
Hı?
Yani herkesin kendi işini yapan, herkes kendi işini yapsa biraz daha herkes açısından iyi olur bence yani.
Olması. Hı? Mart 2022 değil mi? Fiyatlar ikileri bir geri normal bir çapa makinesi kaç lirayla kaç lira arasında değişiyor?
Şanzımanlı çapa makinesi şu an için 5500 TL ile 12.000 TL arasında benzinli modellerimiz değişiyor.
Hı? İle hı? Da değişiyor.
Dizel modellerimizde 12.000 TL ile 17.000 TL arasında 7 beygirler değişiyor.
TL arasında değil. Hı? Kaç dekara ne kadar HP gücünde almalıyız veya ne süreceğimiz alana göre.
Ya şöyle söyleyeyim. Yani bir 3 dönümlük yer için bahsedelim biz.
Hı?
Yani 3 dönümlük yer için bir 7 beygir, 2 ileri bir geri, yani çok büyük olmamakla beraber yani normal orta boy şanzımanlı bir çapa makinesi işinizi görür.
Hı? İşimizi görür.
Rahatlıkla görebiliyor.
Çok görür.
Hı?
O makinelerimizin fiyatları da ortalama 5,5 ile 7500 TL arasında bir şey, öyle söyleyebilirim.
Hı? Hı? Peki şimdi benzin zamlarından dolayı biz köye gidiyoruz, arkadaşlarla konuşuyoruz. Çiftçiler artık traktörü bırakmaya başladılar. Yani traktörle yapacağımız işi çapa motoruyla yapalım diyorlar. Çapa motorunun yakıt tüketimi traktöre göre daha az.
Tabii ki. Tabii ki.
Bunun size yansıması şey olacak herhalde. Bundan sonra römorklu <laughs> çapa motorlarını daha çok satacaksınız benzin zammından dolayı.
Şu an için talep şu anda ya soran çok.
Talep, he, soran çok.
Ama Eyleme girer mi bilmiyoruz.
He, köyde yani traktörün yaptığı işi artık yani gidip bahçeden bir şey getirmeniz gerektiği zaman şeyle yap, çapa motoruyla yapacaklar.
Hareket eder mi bilmiyoruz ama. Evet. Evet.
Çünkü traktörün yakıtı çapa motorunu ikiye katlıyor, belki de üçe katlayacak yani.
Evet. Doğru. Doğru.
Ufak tefek işleri, hatta sürme işlerini bile, tarla sürme işlerini bile çapa motoruyla yapılabilir.
Evet.
Niye yapılmasın?
Yani bir büyük makine olduğu sürece yapılabilir.
He?
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Rica ederim. Çok sağ olun.